Herkese selam. Aralık ayında dikkatimi çeken kampanyalardan bir tanesi Kia Sportage modeli için yapılan kampanya oldu. Açıklanan bilgilere baktığım zaman Kia Sportage bir nokta altı litre yüz altmış P S D C T otomatik şanzıman Life Plus paketle bir milyon dokuz yüz otuz bin liraya satılıyor. Sportage bir nokta altı litre yüz altmış P S D C T otomatik şanzıman Cool Plus paketle iki milyon yirmi bin T L etiketle Aralık ayında satışa sunuluyor. Açıklanan kampanyaya baktığım zaman bireysel olarak iki yüz elli bin T L on iki ay yüzde iki virgül kırk dokuz faizli bir kredi kampanyası var. Bu kampanyayı iki milyon T L seviyesinde olan, yani iki milyon yirmi bin T L demiştim, o model içinde sunuyorlar. iki yüz elli bin T L on iki ay yüzde iki virgül kırk dokuz kredi kampanyası var. Takas desteği demişler. kırk bin T L takas desteği söz konusu. Diğer paketlerde ise tüzel kredi kampanyası var. Yani vergi levhasına var. iki yüz elli bin T L on iki ay yüzde iki virgül kırk dokuz faizli kredi var. Ayrıca burada bazı seçeneklerde yüz yirmi bin T L'ye varan takas desteğinden de söz etmiş durumdalar. Hoşça kalın.